Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni Wolfteam videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle Zeki Kurt'la oynayacağız ve tam set olacağız. Başlayalım. Hadi bakalım. Evet bakalım. Arkadaşlar ben nakit çekecektim. Para, paramız yoktu. O yüzden nakit çekemedim. Onda para olsaydı birkaç para çekecektim de nakit. İşte çekemedim arkadaşlar.
İlk düşüncemiz hep enfeksiyon.
Bu yüzden işte hep ezik karakter oldu.
Ama bu vakada daha geniş araştırma yapacağız. Bunu çözeceğiz.
Arkadaşlar internet kapandı. Hemen dönüyorum ben. Evet arkadaşlar döndüm.
Polonyum denen bir izotop.
İnternete bağlandı gördüğünüz gibi, şurada göstereyim.
Merminin üzerine sürülmüş olmalı ya da izlerine rastlanmış.
Şu internet yerine bakın, bağlandı. Tamam. Şurayı şey edeyim.
Peki tedavisi nedir?
Şey kapatayım kasmasın.
Bu radyasyon zehirlenmesi. Korkarım ki kan dolaşımına bir kez girdiğinde etkisi önlenemez. Düzgün bir bakımla sistemi.
Ah yazmadı. Arkadaşlar daha da çok Wolfteam videoları gelecek. Lütfen ıı, abone olmayı unutmayın lütfen.
Çay içmeyeceğim, çay var çay.
Ve be beğeni çoğaltmayı unutmayın. Yazarsınız niye nakit çekmiyorum? Çünkü internetim yok. Öyle bir cevap veririm yazarsanız. Yani boş boşuna yazmayın çünkü paramız yok. Bu anda alacak. O yüzden başlayalım Wolfteam.
Abi video çekiyorum. Şey çıkartmayacakmışım.
Arkadaşlar yarın da video çekeceğim. Yarın bildiğiniz gibi cumartesi. Yarın da çok güzel bir gün. Yarın belki ben Face'e bir şey atarım. Atatürk'ün tepesine çıktık kankamlar kankamlar diye. O zaman, o zaman bilgisayarı tabii götürmeyeceğim. Tablet, tabletim bozuk. Annemin telefonunu alacağım yanıma. Onunla video çekeceğim ve Face'e atacağım. Onu da beğenirsiniz. Sevinirim. Face'i olanlar için söylüyorum bunu. <clears throat> Arkadaşlar işte böyle set, tam set yaptım. Kurdum Zeki Kurt. Böyle. İşte eziyiz arkadaşlar, yani güçlü değiliz. Girelim. Nereye girelim? Girdik, insana insan çıktı olsun. Başlayalım.
Hmm.
Evet. Hörs hörs. Ya arkadaşlar şu şeye bakın ya. Oyunun ilk görüşünde nazar değdi.
Ne yapayım ya? Ayaklarım
Ha.
Hı hı.
Çık lan oradan. Lan lan.
Güzel mi?
Öldürdün lan beni. Gel lan sana bıçakla dalayım mı? Arkadaşlar şimdi bıçakla dalacağım. İzleyin. Tıt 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 tıt. Lan. Lan lan. Şşt, nerede lan o? Hop. Cuf. Oo. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bıçakla daldım. Sonbahar bıçağıyla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bıçağın sonbahar bıçağı ve sonbahar bıçağıyla sonbaharı yaklaştırıyoruz. Tövbe tövbe. Sen kimi vuruyorsun lan? Al sana da John Cena hareketi yap. Tut. Ona John Cena hareketi yaramadı arkadaşlar. Sesini kısalım. Böyle bir silahımız var. Böyle bir de bombamız var. Adam aşağı uçtu be. Yok uçmadı da.
Hı?
Attığım bombayı bak. Hani çok iyi arkadaşlar yani. Yine bıçakla da alacağım. Yok ya abarttım artık almayacağım. <clears throat> Hadi bakalım devam edelim arkadaşlar. Bizim diriliş karakteri almış. Oh be adam oldu. Kanki versene lan onu bana. Bak zaten güçlü suyundaki tüm var galiba. Ver lan var silahımı ver lan. Var silah ver lan. Abi bir tane. Abi bir tane ne olur. Silahımı kaybettirecek hiç. Ben nişancılık var ya. Bir şey mi çıktı oradan? Çıkmadı. <clears throat> Arkadaşlar sessiz konuş. What the fuck? Ya adam saydırdı bombayı be. Yavaş be yavaş. yirmi tane değil. Bir tane atsan hepimiz ölürüz zaten ya. Lan. Heh, heh, tamam. Tamam.
Hı?
Ah. Adamda ultimate var ya. İziyiz ya. Adam bizi alır tabi. Gel sen gel. Ay adamın. Şimdi ben lanet. Bekle bekle Johnson. Aa ölmüş. Aa yazık. Yazık değil lan. Lan niye yazık? Lan kaç. Lan kaç. Gel sen cincer. Ben lan arkanda lan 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 lan. Arkadaşlar öldürdü bizi.
Ben ne? <laughs> Ne kadar gerizekalıyım. Oğlum, vallahi yabancı hepinize abicim. Çekil lan çekil. Lan o silahı ben alacağım. Nerede lan o? Silahını nereye bıraktı? Ah ben silah silah çıktı. Silahını çaldık. Çok güzel ettik ama altı canım. Ben ne mermi doldum? Bir tane şey yaptım. Düştüm orada. Çık lan. O silahı kaybedersen var ya senin ninen tövbe yarabbim. Tövbe tövbe. Yok muyum lan ben burada? Geriye bak. Arkadaşlar mala bak. Hop. Silah silah silah. Arkadaşlar bir de ve de dileniyoruz ya. Ve de dileniyoruz. Bomba atacaktım. Helal. No. Arkadaşlar bu silahta böyle. Daha demin adamı, adamın sonbahar soktuk. Ama ben beyin çakasım geliyor yavrum. Günah günah. Adamı niye öldürdük biz? Gerisi smoke çak. Beyin çakacak. Abi. What? Oha. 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 O neydi lan?
O ne?
O neydi?
Ne diyor?
Lan adam şey bombası attı. Lan adam. Ya neydi o?
Ha ya tamam.
Dünya çay çay.
Orada. Orada orada. Sen orada. Lan fake'i gel lan fake'i gel.
Bizim köpek ye. Köpek ye.
<laughs> Hologram bombası bize nasıl baktı lan? Bir de ben diyorum adam niye bir şey yaptı.
Oturma otur ya. Otur da tepsiye koysun. Hı.
Adam gelecek.
Hadi o zaman hızlı hızlı hızlı.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Son bir dakika. Tam kafadan.
Al sana. Ben de sana.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Of ya, çok fena çekti bu. Ne be. Of be, of of of, yine çıktı arkadaşlar. Özür dilerim. Bu videoyu burada bitirelim. Hepinize görüşürüz.